Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün maskeden elbise yapacağım. Şuralarını tabii ki ihtiyacım olanlar iğne. Ben iğnemi ipe geçirdim bile. Makas, maske, tabii ki maske yani ve ip. Bu sefer böyle kullandım çünkü diğer ipimi bulamadım. Hadi başlayalım bakalım. Şimdi önce bunun arkasını bağlamadım daha. Daha sadece şey yaptım. Şimdi bağlıyorum. Sonra size göstereceğim. Bir dakika, bir tane daha yapmam gerek. Yani büyük olması gerek ki şeyden çıkmasın. İğne deliği kadar küçük olmazsa sıkıntı yok yani. Şimdi bir dakika. Tamam, bir dakika. Hemen şöyle bir dakika. Şunu yapayım. Tamam. Hazırladım. Şimdi bunu ya aslında burada ipim varmış. Ben sadece onu gösteriş olarak koydum. Yani güzel gözüksün diye koydum. Buradan ipi alıyorum. Şimdi maskenin şuralarını keseceğim. Kesip geliyorum. Keseceğim hemen. Direkt. Ay çıktı. Zaten bunu çekerek de kopartabiliriz ama çekmek çok zor oldu. Benim için çok zor olduğu için ben kesiyorum. Tamam, durun. Şurayı da keseyim. Ay yere düştü. Ay şunu alayım. Aldım. Yani işe yararlar diye aldım. Yoksa hiç şey olmaz ama. Şuraları açacağım. İnşallah güzelce açabilirim. Şöyle teker teker şuradaki katlama yerlerini açacağım. Çünkü böyle yaparsan çok değişik olur. Hemen açıyorum ben. Allah. Neyse açmayalım. Hiç gerek yokmuş. Neyse hadi hemen başlayalım. Artık hemen şöyle hazırladık. Hemen dikmeye başlıyorum ben. Hayır durun. Önce bir şeyler daha yapmalıyız. Şuranın demir tarafını kesmeliyiz. Bu sefer çantada yaptığım hatayı yapmayacağım arkadaşlar. Çantada yanlışlıkla demiri kesmeyi unuttum.
Arkadaşlar benim çantam mahvolduğu için ben siyah bir tane yaptım. Uyumlu olur artık buna da. Değil mi? Hemen şimdi ben bunu hazırlıyorum. Şunları şuraya koydum. Şöyle dikmeye başlayacağım ben. Durun. Ben bunu dikeyim geleceğim. Arkadaşlar daha dikmedim ama size göstereceğim. Yoksa video çok kısa olur ve sadece sonu ve başı göstermiş olurum, değil mi? Bu yüzden göstermeye karar verdim. Zaten şu anda pek fazla da zor değil. Yani şu anda çok zor değil. Belki sonra çok kolay zorlaşabilir ama zaten daha işimiz bitmedi. Bunu dikince hemen işimiz bitmiyor arkadaşlar. Daha ben buraya ekleyeceğim. Ben buraya ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Dur söylemeyeyim, sürpriz olsun ya da. Allah'tan çok zor bir şey seçmemişim. Elim pek biraz tombik olduğu için çok zor tutuyorum iğneyi. Yani ellerim beni engelliyor. Şurayı da yapayım. Ay. Pardon arkadaşlar. Şunu şuradan çıkartayım. Tamam. Çok sıktım be. Heh. Evet, yaptık şimdi. Durun. Şurayı da yapayım. Arkadaşlar ben çok sağlam yapamadığım için böyle bir teknik buldum. Ve bağlayamadığım için de ablamdan bir şey önermesini istedim. Ablam da çok güzel bir şey önerdi. Durun bir tam sonuna gelelim. Tamam, şurada başlıyorum işte. Çünkü sağlam olması için birkaç tane daha. İşte şurada biraz boşluk bırakıyoruz. Şunu şuradan geçiriyoruz. Ve çekiyoruz arkadaşlar. Sonra bunu buradan da geçireceğim çünkü sağlam olması gerek. Ve durun arkadaşlar. Şunu da halledeyim. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyorum. Şey oldu da. Yani yapamadım. Düzelttim geldim. Devam ediyorum. Ben böyle çok sağlam yapamadığım için şuradaki ilk başladığım yer neresi şunları yapmaya? Tamam.
Evet. Şey oldu. Boş verin ya da. Ay bu ne lan? Pardon. Heh, şurada. Ay, inşallah elbiseye bir zarar vermiyorumdur ama. Neyse. Tamam, şimdi devam ediyorum. Ne yapıyorsun? Hiçbir şey yapmadım. Neyse. Şimdi şurayı da çok az kaldı aslında ama ben gene de sağlam olup olmadığından şüpheliyim. O yüzden devam ediyorum. Hayır, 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 hayır. Bir dakika.
Hemen başlat bitir.
Evet. Neyse. Şuradan da geçireyim. Bitmek üzere. Ama ben daha buna şey yapacaktım. Ben daha buna... Arkadaşlar bitti. Şunu şuradan kopartayım. Ay kopmuyor. Neyse keseyim ben bunu. Ay. Yere düştü. Neyse. Arkadaşlar ben şimdi mecbur şey yapacaktım. Sarı iple yapacağım. Çünkü yani sürpriz olacak şeyi sarı iple yapmam gerekiyor. Çünkü siyah ip iğneye geçirilmiş bir şekilde buldum. Onu bağlayıp hemen bunu diktim. Şimdi sarı iple diğer şeyi geçireceğim arkadaşlar. Neyse ben bunu halledip geliyorum. Evet arkadaşlar ben bunu şimdi ipime bağladım. Şurasını da bağladım. Yani düğümledim ki çıkmasın diye zaten anlattım. Arkadaşlar şimdi ben çok güzel bir şey yapacağım. Bunu buradan kesmem gerek ama şimdi lastikle bir şey yapacağım. Şunu şuradan kesiyorum. Bakın şu kadar kendime alacağım. Çünkü Bu bir işe yarayacak yani. Ben diyordum bu ne işe yarayacak acaba, nasıl bir şeyle değerlendirebilirim diye sürekli düşünüyordum. Ama buldum arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle geçireceğim. Ve inşallah sarı ipim belli olmaz. Barbie'ye giydirince yoksa kötü gözükür. Bey, durun be. Bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar. Arkadaşlar bekleyin. Hemen hallediyorum bunu. Tamam. Tamam, durun. Durun arkadaşlar, geldim. Durun arkadaşlar. Durun. Hemen yapıyorum. Hemen hıp hızlı yapmaya çalışıyorum çünkü çok şey. Ay ay ay. Ben bunu size yapıp göstereyim. Sürpriz olacak demiştim çünkü, değil mi? Durun. Ben bunu halledeyim, geleyim. Evet arkadaşlar, şu anda elbiseyi tasarladım. Kemer de yaptım eğer bol gelirse filan şuraları. Bakın size göstermediğim, yani sürpriz olsun dediğim şey de buraya boyun yaptım. Ben gidip Barbie'yi alıp geliyorum arkadaşlar, bekleyin. Arkadaşlar ben bunu Barbie'nin üzerine giydireceğim ve öyle geleceğim. Sürpriz olsun istiyorum bunda. Arkadaşlar giydirdim. Şimdi size bunu çok daha net göstereceğim. Bakın. Çok güzel oldu. Şöyle. Arkadaşlar ben şimdi bunu yaptım. Ben şimdi buna çantaya getireceğim arkadaşlar. Durun. Ben hemen geliyorum.